Stroke, yani halk arasındaki tabiriyle inme, çok çeşitli sebeplerle meydana gelebilir. Hipertansiyon sonrası, embolilerden sonra, kanamalardan sonra ortaya çıkabilir. Vücudun sol kol ya da bacağında hareketsiz veya sağ kol bacağında hareketsizlikle karakteristiktir. Bunun dışında bir takım beyinsel faaliyetlerde de bozulmalar ortaya çıkar. Hafıza kayıpları, konuşma bozuklukları, bilinçteki bir takım değişiklikler ortaya tamamen lezyonun, kanamanın ya da iskeminin olduğu alana göre değişir. Biz rehabilitasyonun da çok uzun bir yol izliyoruz. Çok sabırlı bir yol izliyoruz. Çünkü inmenin, yani stroke'un rehabilitasyonu çok uzun zaman alır. Normalde bu tarz hastalar yaklaşık bir hafta 10 gün akut dönemde nöroloji kliniklerinde kalırlar. Daha sonra fizik tedavi departmanlarına sevk edilirler. Stabilizasyonları olduğu zaman, durumları stabil hale gelince akabinde de biz tedavi programlarına başlarız. Tedavi programlarındaki bizim amacımız olayın olduğu tarafı sol ya da sağ normal hale getirmek için yapılan bir tedavi bütünüdür bu, programıdır bu. Bu programda bir ekip çalışması içerisinde çalışırız. Ekip içerisinde bir sürü insanlar çalışır. Mesela rehabilitasyon hemşireleri sistemin içerisindedir. Hasta yatarken günlük bakımı yapılır, günlük temizliği yapılır, pasif kol bacak hareketleri yapılır. Konuşma terapisti olmalıdır. Çünkü konuşma ve ağız kontrolü kaybolur bazı zaman bu hastalarda. İşte çorba içerken, yemek yerken ağızları kenarından kaçırmalar olabilir. Bunların tekrar kontrolü için ağız kaslarının, dil kaslarının düzenli olarak kontrolü yapılması gerekiyor. Fizyoterapistler tabii çok yoğun olarak programın içerisindeler. Bunlar da aktive olmayan, iletisi kesilmiş olan ilk flask dönemde hiç hareket yoktur çünkü. Tekrar hareketi başlatma için bir takım özel egzersiz paternleri uygularlar. Ve yaklaşık 1,5 yıl süren bir programdır bu. 1,5 yıl süren program gerek hastanede, gerek hastanın evinde, gerek hasta gidip gelerek düzenli olarak yapılmalıdır. Çünkü ilk 1-1,5 yıl hastanın yoğun program alması gidişatı açısından, iyileşmenin derecesi açısından çok önemlidir. İlk 1,5 yıl ne kadar yoğun bir program uygulanırsa, hasta yakınlarına ve hastaya bu ne kadar doğru anlatılırsa ve düzenli yapılırsa sonuçları da o oranda başarılı olur. Hiç yürüyemeyen hasta yürüyebilir hale gelir. Bazen %80-90 oranında iyileşme elde edilir. Burada önemli olan hastanın da tedaviye katılımını sağlamak, aileye hastalık hakkında çok iyi bilgi vermek ve tedaviyi düzenli olarak uygulamaktır.